Ordu maçından sonra e, Trabzon'a geçtik ve Trabzon'da tabii çok güzel bir sevinç, mutlu olduk. Eledik çok güçlü bir ekibi. Trabzon'dan da e, on bir buçuk uçağıyla direkt Adana'dan saat iki buçukta Hilton Otel'e Mersin'e geldik. Kampa girdik. Tabii ki oyuncularımıza e, kendi alacaklarıyla ilgili e, geri kalan alacaklarıyla ilgili bir ödeme yapılmıştı. O ödemeyi de yine antrenmana çıkmama e, durumları olduğu için yönetim kurulu bu sıkıntıyı aşmak adına yüzde kırklarını vermişti. Ve diğer kalanı da şu iki maçı atlayın, sonra biz size bunu Perşembe gününe kadar ödeyeceğiz demişlerdi. Ee, geldik tabii oyuncular huzursuz, para ödenmesini istiyorlar. Çünkü final maçından sonra ayrılacaklar kendi çaplarında. Ee, kendilerine göre haklılar. Yönetim kurulu da bu konuda acele etmeyin vereceğiz. Cuma'ya kadar buradayız. E tabii biz de arada ve Sayın Valimize gittim. Sayın Valimizle sonra başkanımıza geldi. Belediye başkanımıza gidecektim. O da Soma'ya gittiydi o olayla ilgili. Dolayısıyla valimizle çok güzel bir sohbetimiz oldu. Ben dedi Sayın buranın valisi olarak size dedi söylüyorum hocam dedi. Zaten bir içeride kalmış büyük bir alacak yok. Bunu ben dedi bizim teminatımızdır, öderiz dedi. Yani. Onun için bir problem olmasın. Uzun uzun başka sohbetler yaptık. Dedim valim rica ediyorum ne olur yarın biz on iki on dörtte toplantımız var, ona katılırsanız. Hatta dedi ben belediye başkanımıza getireyim ve diğer e, emniyet müdürümüzü, gençlik spor müdürümüzü getireyim. Böyle bir motivasyon oldu. Dedim aa, çok sevinirim ve geldiler. Ben e, otele geldim ve bir analiz toplantımız vardı üç buçukta. Orada çocuklara Samsunspor takımını bir buçuk saate yakın oyuncu özellikleri, oyuncakları, anlayışı, biz ne yapacağız? Enduka oynamıyor, onun yerine kim oynayacak, ne yapacağız? Bütün bunları tartıştık aramızda. Çok güzel bir sohbet oldu, güzel bir analiz oldu. Ve sonra dedim ki çok güzel bir haberim var size, böyle bir toplantı yaptık, valimiz de gelecek. Onlar dediler ki üstü ses çıkarmadılar. Neyse ben çıktım toplantıdan, beş çeyrek geç antrenmanımız var. Sonra Ali Tandoğan'la Nurullah geldiler. Dışarıda hocalarla konuşuyoruz. Ne oldu çocuklar? Biz dediler antrenmana çıkmak istemiyoruz. Gerekçesi paramızı almak istiyoruz. İşte bu aramızda biz çok uzun bir, çok detay bu konuşmam. Ayın yirmisinde yapacağımız toplantıda Spor, Spor Yazarları Derneği'nde Levent'teki saat on birde yapacağım toplantıda çok detaylı konuşacağım Türk futbolunun bu acı halini. Ama bu ara oyuncularımız kesinlikle hiçbir şey kabul etmediler. Ve dedim ben bir yönetici çağırayım, yönetici çağırdım. İşte o da onlarla toplantı yapalım falan dedi. Bu ara ben de personel konuşmak istedi. Tercümanından masör malzemeci çalışanına kadar biz de dediler çıkmayacağız. Ya düşünün bir antrenör olarak düştüğümü ve çok sinirlendim bu konuya tabii. Kimse oyuncu yok, personel gitti, ben kaldım orada yalnız. Dolayısıyla çıktım yukarı. Hocalarıma dedim ki çabuk gidelim buradan. Biz kimse yok burada artık yani. Ve o sinirle E, otelden çıktım ve tabii böyle bir Mersin'de tur atıyoruz kendimize gelelim diye derken şu göğsüme korkunç bir ağrı. Dedim eyvah, beni çabuk İstanbul'a doktoruma götürün. Hemen aradılar, bir havaalanından sekizde uçak vardı. on dakika kala uçağa yetiştik. Beni İstanbul'a eve getirdiler buraya. Derken doktorum geldi. Muayene tedavi, işte tansiyon on altı on bir yükselmiş. Ve işte dil altı hapları verdi. Ve sonucu olarak da benim sabahleyin hastaneye tekrar gittim. İşte bir saat akşamüstüne kadar onun kontrolü altında bir anjiyo yapılması gerektiğini, benim işte eforlu testimde bir sıkıntı olduğunu, yani bunun anjiyonun gerektiğini. Ben dedim şimdi olmaz, ben maça gideceğim. Ve bu ara telefon geldi bana, dediler ki hocam sen böyle böyle orada işte para için orayı terk etmişsin. Allah Allah, nereden çıkıyor? İşte sen e, gittiğin için de yönetim kurulu senden sonra oyuncuları toplamış ve oyunculara söz vermiş paranızı ve oyuncular da tekrar antrenmana çıkmış. Yani duruma bakın şimdi. Biz <laughs> ne duruma düşüyoruz, neyle karşılaşıyoruz? E dedim sonra sizin sözleşmenizi tek, tek taraflı olarak feshettiler, yerinize de Hakan Kutlu'nun gelmesini oyuncular istedi, onu getirdiler. Yani altmış bir yaşımda düştüm tezgaha bakın arkadaşlar ya. İki gün sonra final oynatacağım ve bu kadar emek verdiğim bir takımın beni düşürdüğü duruma bakın. Sırf benim orada, sırf oyuncuma, personelime olan onlara e, emeklerine karşı verdiğim mücadelenin sonucu olarak düştüğüm bu şeyi tabii ben bunu açıklamak istemedim. Yani bak ha bir şey oldu falan, kimseyi rahatsız etmek istemedim. O yüzden gizli tuttum. Ve geldik işte raporda burada, hastane anjiyoları bilmem neleri burada, her şeysi, e, elektrosu, şusu busu ve e, maalesef e, sözleşmenin feshedildiğini duydum ve yönetim kurulu da benimle devam etmek istemedi. Futbolcular da e, hocayı değil işte bize Hakan Kutlu gel. Ben de iz, iz, izin aldım ki buradan Suadi Otel'de kampa gireceğiz. Gidelim kampta görevimize devam edelim bu final maçının arafesinde diye. Böyle bir de yakıştırma, paranı almadın da gittin de falan filan. E inan çok üzgünüm yani, ne diyeceğimi bilemiyorum. Yani bunu böyle bir küçük giriş yapalım isterseniz. Yani bu rahatsızlığıma mı üzüleyim, bu düştüğüm duruma mı, oyuncuların, çalışanların, yöneticilerin bana yaptığına mı, neye üzüleyim bilemiyorum. Canları sağ olsun. Ama Salı günü, ki on dokuz Mayıs olduğu için pazartesi değil, Salı günü on birde Türkiye Spor Yazarları Derneği'nde yapacağım toplantıda Türk futbolunun oyuncusunun, Türk futbolunun yöneticisinin, Türk futbolunun kulüplerinin halini anlatacağım orada, isim vere vere. Bu, bu insanları deşifre etmem lazım benim. Böyle bir hainlik olmaz. Bu kadar emeğe saygısızlık. Biz de çoluk çocuk bakıyoruz. Ben iki buçuk ay orada e, evime gelmedim.
Sırf şurada aldığımız bir görev yüzü, yüzümüz kara çıkmasın, insanlar bu kulübün buna ihtiyacı var diye. Çok çok uğraştık ve bir şeyi başarma arifesinde de bize yapılana bakın. Olsun, yapacak bir şey yok. Demek bunu da yaşayacakmışız. Ama teşekkür ederim ben herkese yine de. Buradan Mersin halkına teşekkür ederim. Sağ olsunlar. Bize olan teveccühleri ki benim oraya gitmemin tek bir nedeni o kulüp başkanı Ali Kahramanlar'ın bana bir lafı oldu. İstanbul'da dedi ki hocamızdan ayrıldık hocam sizle görüşmek istiyor dedim. Ben çalışmak istemiyorum bu ligde. Hocam lütfen gelin. Buluştuk. Dedi ki altı yıldan beri biz yöneticilik yapıyoruz. Bu işi biliyoruz sanıyorduk ama hiçbir şey haberimiz yokmuş. Hocam lütfen gelin alın size anahtar. Bu kulübü siz idare edin. Ve düşünün doksan senelik bir kulübü bana teslim ediyor. İnanın para konuşmadı. Ve bugüne kadar da ağzım açıp para demedim. Bir de bir şeyler diyorlar, parayı istemişim de vermemişler de. Yazıklar olsun, benim yüz elli bin marka ihtiyacım var euroya Allah aşkına pardon. Yani orada ben böyle bir şey yapar mıyım? Bir de insanlara böyle insanı keşif kepaze etmenin, böyle bir de zavallı duruma düşürmenin alemini var. Deyin ki istemiyoruz seni deyin. Oyuncular seni istemiyor diye. Türkiye'de kimin kimi idare ettiği ortada. Dolayısıyla istersen bunu şimdi keselim ki çok camiye hırpalamayalım. Çünkü bir maç oynanacak. İnşallah kazanırlar. Allah yardımcıları olsun. Ama bu yaptıkları hiç kimsenin yanına kar, kar kalmayacak. Onu bilsinler. Ben e, Sayın Ali Kahramanlı beni dün aramış ki telefonum kapalıydı tabii, havalanın uçaktaydım çünkü. Ben akşam da telefonumu açtım, bir daha aramadı. Yardımcımla konuşmuş. Ben de dedim ki dur uçakta inelim ondan sonra konuşuruz. Aradım, telefonu hep meşguldü. Ben de kimse görüşmedi. Mehmet Işık diye bir yöneticiye ulaşabildim. Onu anlattım. Hocam böyle bir karar aldılar. Ben de toplantıdayım dedi. Oyuncular dedi e, işte içeride toplantı yapıldı. Böyle bir karar çıktı. Ya benim nasıl bir insansınız siz ya? Orada ben fenalaştım. Bu ortamda canım sıkıldı. Yani müsaade edin de biz de yapalım. Biz de insanız yani. Çünkü benimle alakası olmayan bir olay bunlar. Benim isteğim değil. Oyuncu çıkmam diyor. Çalışan çıkmam diyor. Yönetici vermem diyor. Beni ortada niye bırakıyorsunuz? Bana ne ya? Yani düş, düştüğümüz durum bu. Çok komik ve hakikaten Türkiye'de olabilecek bir olay daha yaşadık. Sanırım Türk futbolunun bu elli dokuzuncu sezonuydu. elli dokuz sezonu bir antrenörün başına sanırım böyle bir şey gelmemiştir galiba. Yani bu kadar da olmamıştır. Pes doğrusu. Canları sağ olsun. Canları sağ olsun ama salı günü konuşacağız. Salı günü her şeyi anlatacağız. Çünkü bırakalım şimdi şu ortalık karışmasın. Ee, bu maçı oynansın bir bakalım. Çünkü biliyorum bu maç kazanılsa da bana, kaybedilse de bana şey olacak. Faturası kesilecek. O yüzden boş verelim. Oynasınlar. Koca bir camiadır. İnşallah muvaffak olurlar. Mersin kentinin halkının bunda bir suçu yok. Bu takım onların. Olsun diyelim, sineye çekelim. Ve bu öğreti de bizim için çok daha bir önemli öğreti oldu yani. Teşekkür ederim. Sağ olun. Yok.